Herkese selam. Yeni serimiz olan C S G O skin önerilerinin ilk videosunda Desert Eagle skinlerini ele almak istedim. Serinin devamı elbette gelecek. Devamından haberdar olmak için abone olduktan sonra zili açabilirsiniz. Güzel ve değerlenebilecek Deagle skinlerine birlikte bakacağız. Eğer görünüşünü beğendiğiniz bir skin varsa bence mutlaka fiyat uygunken hemen satın alın. Desert Eagle parçalı kobalt. Şimdi seride bütçe sınırlaması olmadığı için her bir skin'i değerlendiriyorum. İlk ise bu. Az aşınmış için fiyatı şu anda iki bin altmış lira. Kendisi bayağı eski bir skin. E-Sports iki bin on üç kış koleksiyonundan, genellikle mavi sevenler ve dibine kadar Deagle'ı yaşayarak oynayanlar tercih ediyor. Benim de favorilerim arasında ismi gibi parçalı görünüme sahip ve güzel parlıyor. Bu arada videodaki skinleri çok daha ucuza almanız mümkün. Bunun için sağ üstteki karttan ucuza skin alma videosuna gidebilirsiniz. Desert Eagle Kumicho Ejderi. C S ikide güzel bir görünüme sahip olan bir skin. Uygun fiyatlı ve A W P'nin yanında sağlam gözüksün dediğiniz bir Deagle skin'i istiyorsanız bu tam size göre. Yaban Ateşi koleksiyonundan olması da değerlenebileceği ihtimalini daha da arttırıyor. Fiyatı ise fabrikadan yeni çıkmış için şimdilik bin yüz yirmi lira civarı. Desert Eagle Gece Yarısı Fırtınası. Yine bir mavi skin ama bu sefer parçalı kobalttan daha ucuzu. Görünümünün bu fiyata göre gerçekten de güzel olmasıyla dikkat çekiyor. Bir zamanlar kimsenin satın almadığı bir Deagle skiniydi. Kısa sürede ise insanların koleksiyonu dolayısıyla değerleneceğini düşünerek aldığı bir skin oldu. Doğan Güneş koleksiyonundan bir skin, az aşınmış, fiyatı ise beş yüz seksen altı lira civarı. Desert Eagle Suikast. Benim de Desert Eagle kırmızı alarmın yanında arada sırada kullandığım bir skin. Sade bir görünüşe sahip ancak oyun içerisinde kendisini belli ediyor. Genellikle A W P yanında ben A W P'yi sağlam oynuyorum, yanına da güzel bir Deagle aldım diyenlerin kullandığı bir skin. Firar koleksiyonundan bir skin. Diğerlerine göre çok daha ucuz. Fabrikadan yeni çıkmış fiyatı ise iki yüz kırk yedi lira civarı. Desert Eagle yönerge. Bakın bu aralarında hakikaten yetim gibi durdu biliyorum ama fiyatına göre harbiden iyi. Çok sade bir görünüşe sahip ve A W P Exoskeleton'un yanında çok uyumlu duracağını düşünüyorum. Gamma iki koleksiyonundan bir skin. Fiyatına gelecek olursak yedi lira ile iki yüz kırk lira arası. Nasıl bir uçurum diyeceksiniz, farkındayım. Bunun sadece fabrikadan yeni çıkmış hali iki yüz kırk lira. Az aşınmış halini otuz iki lira civarına satın almanız mümkün. Uygun fiyatlı Deagle skin'i arıyorsanız göz atmalısınız. Desert Eagle Kırmızı Alarm. Bundan sonra iki skin daha var ve fiyatları yine yüksek. Ancak çok sağlam ve değerlenebilecek skinler. Bu skin oyundaki bariz bir kırmızılık içeren tek skin olabilir. Gayet güzel duruyor açıkçası. Fiyatı neden buralarda takılmış anlam veremedim. Premium bir skin olduğunu söyleyebilirim. Kırmızı ve hafif beyaz detaylarıyla öne çıkan sağlam bir skin. Yeni sayılabilecek bir koleksiyondan, kendisi Ufuk koleksiyonuna ait. Fabrikadan yeni çıkmış fiyatı ise iki bin üç yüz lira civarında. Az aşınmış fiyatı da bin yetmiş yedi lira civarı. Desert Eagle Printstream. Talebin çok yüksek olduğu holo skinlerden birisi. U S P, M dört A bir S ve Deagle üzerinde bulunuyor bu skin bildiğiniz üzere. C S G O'da bile bir özelliğe sahip. Bu özelliğe sahip olan çok da bir skin yok. Yani bu Printstream serisi bu yüzden değerli. Bariz bir şekilde olmasa da anlaşılabilir şekilde rengi değişiyor. Bembeyaz çok güzel bir skin. Kendisi parçalanmış koleksiyonundan, pazarda hacmi yüksek skinlerden birisi dediğim gibi. Buna da C S iki için yatırımlık olarak bakabilirsiniz. Desert Eagle Çöl Tilkisi. Son olarak favorilerimden olan ve herkesin de son zamanlarda satın alıp iki katı fiyatına çıkarttığı skin var burada. Rengi ismiyle bağdaşıyor aslında, görünümü de mükemmel. Açık ara en iyi Deagle bile olabilir belki de. iki bin yirmi bir Mirage koleksiyonu ile geldi. Az aşınmış fiyatı on iki bin beş yüz on üç bin lira civarı. Fabrikadan yeni çıkmış fiyatı ise aşağı yukarı on altı bin beş yüz lira civarı. Evet, bu video bu kadardı. Videonun başında da bahsettiğim diğer listelere göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.